İşte neredeyse vuruşu orta sayılır. Gördüğünüz. Biraz önceki atış sonrası bir genel bir bakım yaparsak. Yaprak yay gördüğünüz herhangi bir şey yok. İlk videoda da bahsettiğim şu hasarı görebiliyorsunuz. Bu, bu atış sonrası daha fazlalaştı. Onun harici herhangi bir şey yok. Gördüğünüz şu aşınmalar ve burada dikkat ederseniz şu kısımda burada küçük bir deformasyon söz konusu. Onun harici namlu ucunda herhangi bir şey yok. Genel itibariyle bu kısımda da herhangi bir şey yok. Şu şarjör kapasitesinden bahsedersek biraz. Bu benim yerli aldığım bir malzeme ama bu buna uygun olduğunu sanmıyorum. Daha doğrusu orijinal olduğunu sanmıyorum. Gördüğünüz gibi bu boşluk söz konusu. Bu merak edenler için söylüyorum. Bu artırıcı Sarsılmaz Kılınç iki binde denendi ama bir takım problemler çıktı. Bir tanesi şarjör yatağına oturmadı. Şu alttaki bu şu kısımdaki fazlalıktan dolayı. Ee, bir de bu silahlarda bunu on dokuza kadar, yirmi değil de on dokuza kadar yükleyebilmek için şu gördüğünüz kapalı olan çeltikleri içeriden tıraşlamak suretiyle açabilirsiniz. Şuradan da görüyorsunuz. Şu an bunda on dokuz adet mermi var. Zaten atışta da on dokuz tane gördünüz. Atışını gördüğünüz herhangi bir tutukluluk söz konusu değil. Geri tepmesi çok fazla değil. Bu video bu kadar.